Söz sahibi olarak.
Biraz aşağıya doğru şey yapsak.
Hilal yazar mısın İstanbul'a?
Biraz Gül Hanım da izliyoruz bugün.
Siz mi konuşuyorsunuz? Önce siz konuşun, sonra ben konuşurum.
Öyle mi? Tamam.
Uygundur.
Peki. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Biraz da aşağıya alabilir miyiz?
Böyle rica ederim. Arkadaşlar biraz bir şöyle şey yapsanız.
Evet. Değerli basın mensupları, hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Ali Mahir Başarır Bey ve Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gül Çiftçi Hanımefendi'nin ziyaretleri gerçekleşti. Biz de kendilerini Milliyetçi Hareket Partisi grubunda misafir etmekten fevkalade memnuniyet duyduk. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz ve ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Bey'e de teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz daha evvelki bir yaptığı açıklamada bu temasın kurulacağını ifade etmişlerdi. Ve görüşmelerimizi, sohbetimizi de yaptık. Oldukça verimli bir diyalog olduğunu düşünüyoruz. Ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak da ülkemizin bütün meselelerini bir diyalogla, bir uzlaşmayla ve uhuvvetle sağduyu içerisinde çözülmesi gerektiğini ve gayretlerimizin bu yönde olduğunu ve olacağını ifade ettik. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kanun teklifleri özelinde ifade edecek olursak, 13 Ocak 2021 tarihinde ve 4 Mayıs 2021 tarihinde Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin de yapmış oldukları basın toplantısında ifade ettikleri gibi bu meseleleri öncelikle bir anayasa değişikliği çerçevesinde ve buna bağlı olarak da Siyasi Partiler Kanunu, milletvekili ve mahalli idareler seçimleri kapsamında bir siyasi etik Kanunun çıkarılmasıyla birlikte topyekün ve kapsamlı bir değişikliğe de ihtiyacımız olduğunu, bunu hep birlikte geniş bir katılım ve uzlaşmayla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerle, parti gruplarıyla birlikte gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de bugün Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gül Çiftçi ile Milliyetçi Hareket Partisi grubunu ziyaret ettik. Başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gösterdikleri nezaket, misafirperverlikten dolayı bir kez daha kamuoyunun önünde teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, 10 partinin uzlaşısıyla kayyum uygulamalarıyla ilgili bir kanun teklifi verildi. Orada özellikle iki temel meseleye dikkat çektik. Bir belediye başkanının alınabilmesi için kesin hükmün olması ve kesin hüküm olup da belediye başkanı açığa alınıp, görevden alınıp kayyum atandığı takdirde meclis içerisinden, hani halkın seçtiği meclisin içerisinden bir belediye başkanının seçilmesinin daha demokratik, daha adil olacağını belirttik. Bu konuda görüşlerimizi sunduk. Sayın Başkan görüşlerini sundu. Ülke gündemine ilişkin sohbetlerimiz oldu. Bu konuda değerlendirecekler kendi kurullarında. Destek verirlerse mutlu oluruz. Çünkü Türkiye'yi ilgilendiren bir mesele, demokrasiyi ilgilendiren bir mesele. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Umarım meclisin ortak iradesiyle bu uygulamaya son veririz. Demokratik, Türkiye ve dünya şartlarına uygun bir yasayı hep beraber çıkartırız diyorum. Teşekkür ederim.
Görüşmeleriniz devam edecek mi efendim?
Biz görüşürüz zaten sürekli Sayın Başkan'la.
Temaslarınız devam edecek mi?
Zaten değerli arkadaşlar, tabii bu gruplarımızı bir ziyaret söz konusu şimdi. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi faaliyetlerinde, komisyonlarda, genel kurulda daima birlikteyiz. Görüşlerimizi de kamuoyuna açık bir şekilde ifade de ediyoruz. Ancak bu tür ziyaretlerin oldukça faydalı olduğunu da düşünüyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine.
Sayın Başkanım.
Teşekkürler efendim.
İyi günler.
İyi günler size de.